Serdar Hocam, tebrik ederim. Güzel bir maçtı. 40-28 üstünlüğünüzle tamamlandı. Müsabaka hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Yani ligin genç ekiplerinden Araç Belediyesi karşısında böyle bir galibiyetten dolayı takım adına çok mutluyum. Rakip de iyi bir mücadele etti. Almayı düşündüğümüz maçı 40 gol atarak belki biraz daha az yiyebilirdik ama mümkün olduğu kadar çok oyuncu değişikliği yaparak farklı oyunculara deneme şansını bulduk. Mutluyuz. Lig böyle işte, bazen böyle iyi maçlar oynuyorsunuz, bazen kötü maçlar oynuyorsunuz. Ama ben çok mutluyum. Rakip takımı da tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun. Fatih Hocam, tebrik ederim. Güzel bir maçtı. Müsabaka hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Bu sezonun geneline baktığımızda tecrübesiz ve genç bir takımla oynuyoruz. Yani geçtiğimiz sene Süper Lig'e yükselen takımın neredeyse tamamı aynı. Yani birkaç tane transfer yapabildik. Mali bütçelerden dolayı. Bu sezonu bu şekilde bitirmeye çalışacağız.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.